Batuhan'ın 3 maddesi var.
Şansıma denedim.
Kaptanlık teklif edilemez, teklif edilmesi düşünülemez, kabul edileceğine ihtimal dahi verilemez, verilirse verilen kişi götten yer.
Ama bu 4 madde oldu.
Ya 3 virgül, 3'ün virgülü var.
Son madde opsiyonel.
Az maden su içeyim de içimdeki şeyi bastırsın. Şeker oranını bastırsın. 4 kilo şeker yedikten sonra erkekler amına.
Ne yedin lan?
Patlamış mısır şekerliydi. Boyu bizim Yavuz'un kafası kadar boyu var. Patlamış mısır. Hatta daha büyük. Mertcan geleceksen başlayalım.
Ya bak geleceğim.
Ya eğer gelmeyeceksen biz siktirip gidelim falan.
<laughs> Ben de onun için daha diyor peki.
Siktirip gitmek için. Vay amına.
Hayır, gelebilmek için. Oyun müzikleri saçmalamaya başladı. Nasıl müzik lan?
Ya eminim o öyle değildir de.
Yok öyle bak.
Batu 85. Hmm.
Tabi amına koy.
Ben de 83'üm az kalmış.
Sen artarken ben aynı yerde mi kalacağım? Çevremde çoktur bir pezevenkin eniştesi.
Kolu denedim de geliyorum şimdi.
Randımanın kesilmesi vesilesi nesin?
O son 3 kelimeyi ben attığına eminim.
<clears throat> Sektere git amına. Söylememiş olabilirim ama atmadım. Sikesi yazmalıydı kimliğinde ebeveyn esprisi. Yarana devam.
Değiştirme lan düzeni.
Sus sikerim. Bunda bu kadar gülecek bir şey yoktu. Kadim dostum.
Senin her küfrün komik.
Hocam malaya şöyle yara yara. <laughs> Bu komik değildi ama. Sırf hatta komik olmasın diye bunu söyledim ekstra.
İşte o zaman komik oluyor.
Sus lan. <laughs>
Ya gülesim var bugün Batu. Niye beni üstüme geliyorsun şimdi?
Sus lan. <laughs> Çok keyifli kanka şu kelimeye, özür dilerim.
Kabul etmiyorum.
Çok da sikim.
Su.
<laughs> Bazılarımız oyunu sikine takarsa maça başlayabilir.
Gel sen gel.
Bazılarımız Eliskeden geliyor diyor diye. <laughs>
Mami sen tam sikilmelik kıvama gelmişsin ha. Şey diyor ya. Ben bunu bu gece sikerim diyor ya şey. Bugs Bunny diyor amına. Adam sikeceği de şey küfürbaz Haydo'yu sikecek amına koyayım yani. Mami daha okey bir seçenek ama.
Aa, 5 tane beceri puanı varmış lan.
Ay, ya ne Mertcan?
<laughs>
3 tane beceri puanı varmıştı.
Benim de.
5 tane.
5 mi?
He,
Benim.
5 5 5. Biliyor musun Mami onu?
hayır.
Batu inan bilmiyorum ya.
Ya siktir git yaz. Telefonunu al çabuk eline. Sagopa Kajmer.
Abi 5 yazsam çıkar mı cidden ama?
Yaz vallahi çıkar. 5 5 B B B 5. YouTube'a yazacaksın ama.
Yazıyorum lan.
Yaz amına.
Çıkmazsa alt dudağı alırım.
İnşallah çıkmaz amına.
Gecede gel.
<laughs>
Allah'ıma çıkmadı. Gel lan.
Kaç kişi lan karşı?
Oha 6 kişi ne orospu çocukları ya.
Oha.
Gece gece ne yapıyorsun ya?
Sana gece ama. Yine oyunun sesi Allah katında amına koyayım ya.
Neresi gündüz? Amerika mı?
Orospu çocukları basmıyorlar da diyeceğim bizden biri çıkacak diye kork.
Son kişi kim?
Hadi. Benim adam ölmeye başladı bile amına koyayım.
Ben çarpıya basıyorum şimdiden.
Daha iyi zaman. Oğlum ben oyunun sesini komple kıstıydım lan. Şu golü de açayım oyunun sesini amına.
Ne yapıyorsunuz lan?
Sonra diyor ki neye gülüyorsunuz komik değil. Çok komik oğlum bu çocuk.
Değil amına. Mami abartıyorsun. Kekini de kapartıyorsun. <laughs> Oha Mami yemin etmişim.
Cem Yılmaz ya.
Bak oğlum. Gece gece var. Kızlar yiyeceğim durun.
Hay amanım sizin gülmenizden de mi ben sorumluyum ya? Gülmeyin kardeşim. Shut the fuck up derler adama ya.
Botlar kendi aralarında oynuyor.
Ya bak bir bot da top istemiş anasını.
Abi bu botu değiştirek ya. Oğlum şöyle oynayabilmek varmış ya.
Ne bileyim anladım.
Ne varmış?
Şöyle oynayabilmek çok kötüydü geçen maç.
Ha. Ben de şöyle uyuyabilmek varmış ana. Oh şöyle ya.
Ben de öyle anladım.
L1 üçgen bekleniyor ne zaman müsaitsiniz. Oğlum amına koyayım az bas şuna ya.
Abi böyle yapıyor işte L1 üçgeni. Vallahi bastım, çok bastım ya. Yemin ediyorum basacak yapmadım.
Senin ayarların otomatikte değil mi kanka?
Öyleymiş gibi gitti. Aga geçen ayarladığımız gibi işte başka bir şey yapmadım ben.
Orta ayarların otomatikte senin. Yok yok otomatikte senin büyük ihtimalle. Kafasına göre atmıyor o yüzden.
Of.
Helal lan.
Ah be.
<gasps> Gol sandım amına koyayım. Mami sana bıraktım ortaları.
3 deyince 1, 2,
Ya 4 kişi var önümde. Nasıl 3 deyince ama aç ağzına.
3.
Abi bir herkes adam olunca. Hadi bot be.
Bota vurdurdum da. Bekle Mami, yanına adam çağırtamadım. Mami bak arkaya at kanka.
İki adam geldi yanına.
Öne doğru geleceğim, arkaya aç. 4 kişi var oğlum önümde. Yani 4 kişi.
Ama şansı yok adamın.
Mertcan sen de. Oğlum direkt oynasana ya.
Allah senin vereceğin kontrol.
Ben şu molaya bir girsin. Şu sesi bir düzelteyim. Adamlar defans bile. Aa, bir tane orospu çocuğu var. Hepsini oynatıyor. Orospunun çocuğu.
Öyle mi?
Herhalde öyle. Aynen orospunun çocuğu.
Aa, hepsi oluyor.
Allah'ım yarabbim. Zaten 6 kişisiniz be adam. Bak öbürleri de bot oynasın ya.
Oğlum bence çıkart bundan.
Niye çıkar oyunum? Oyna işte. Yedikçe çıkarsın.
Kim yiyor?
<laughs>
<laughs>
5 gol yiyip öyle çıkar o zaman.
Ha, birinci takladan sonra ne önemi var ki amına? Güzel orta güzel.
Deneme.
İnşallah bizim takıma da atarsın böyle ortalar kardeşim.
Top havadayken bir şöyle bir düşündüm. Acaba o top bana mı gelecek? Kaleciye mi?
Ben de aynısını düşündüm de.
Ay yanıldım. O da aşağı.
Of. Bir daha şans vur vur.
Pardon, pardon, pardon.
Oğlum düzgün vur.
Pardon. Şu ayarları bir halledeyim, bir sesi açayım oyunu. Amına 2 dakika o aksiyon durmuyor ki ya. 2 dakika ya. Ha?
Sesi niye açıyorsun? Ses mi kasacaksın abi?
Ses yok, hiç yok amına koyayım. Futbol oynadığımızı anlayak yarra.
Angriff der Young Boys. Ja, jetzt haben sie den Ball dann doch verloren.
Offside değil mi? Burada offside. Yani offside'ın saçmalığına bak.
Ah, das ist natürlich nachlässig. Abseits.
At aşağı.
War vermeidbar, völlig klar.
Yat aşağı sike demişler.
Zunächst ist das Abseits, dann sortieren sie sich neu.
Hadi oğlum.
Die Chance jetzt. Er hält, aber noch ist die Chance nicht vorbei.
Kaleciyi açtım. Dikti.
Hiç bitim adam sıfırdan.
Der Ball erstmal raus, gut gemacht.
Oy. Mami sende. Kanka niye basıyorsun sağına ola?
Basmadım. Vallahi billahi basmadım.
Batu
Aldı.
Er geht schön dazwischen.
koşun. Amına koyayım. Beyler pas seçeneklerimiz de var.
Geç kaldım.
Dörtgen tek çare değil amına koyayım.
<laughs>
Totti.
Ben size üçüncü bir yol sunuyorum amına koyayım.
Ben
Mertcan gel bir geri.
Offside değil.
L1 üçgen bastıydım ama. Ben bilirsin.
Tolles Dribbling. Da sind sie alle machtlos.
Batu her şeyimi yanlış biliyorsun ya.
Den Ball hält er fest. Gute Aktion.
Ya oğlum senin IQ'un niye sıfırdan az amına koyayım ya?
Das sah nach einer Verwarnung aus. Keine gute Aktion.
Yapma bir daha yapma. <laughs> Nasıl hareket?
O belki yok bir ihtimal sakatlanır falan.
Bu nasıl bir maç ya?
48'de 2 değil mi amına koyayım?
Geduldig, mit viel Übersicht, durchaus vielversprechender Angriff.
Adamın oranı sadece 48 amına koyayım.
Hätte gefährlich werden können, war es dann aber
48 nereden çıktı lan?
Sen dedin ya oğlum.
eigentlich doch nicht.
Ben 48 mi dediydim?
Er hat den Ball, wird da was draus?
Sen 50'de 2 falan dedin.
Aynen.
48 doğru dedin. Bir şey dedin.
Naja, das ist natürlich dann doch
Dedim ki 50 tane istesem
Hmm.
harmlos. Er versucht es mit dem platzierten Ball, ist aber nicht platziert.
ikisi gol olsun dedim. He dedim ben de 48'de 2 amına.
Hmm.
Hala diyor ya, vuracağım ağzına.
<laughs>
Allah şunu.
Gereksiz bir enerjik. Saat.
Siktim öldü olacak en sonunda ya.
Nasıl böyle
Sie lauern da jetzt auf die Führung.
Lan şunu böyle atma
atacaksınız? Ya
Bot ne
bot.
Batu
Ananı
Und
yaptın be?
sikeyim ya.
dann ist der Ball weg.
niye istiyorsun kanki?
Da haben sie die entscheidende Lücke einfach nicht gefunden.
Ya sus amına koy. Karpuz çuvallandı elek oldu.
Bir de bana diyor
Eski orospular melek oldu amına koy.
Jetzt die Flanke an den langen Pfosten. Niemand kommt ran. Klar, das muss hier jetzt einen Abschluss geben.
Sözleri öyle diyorsun.
yeğenime küfreden mi? Olsa. Bence bu daha uygun.
Ramazan Ramazan bir şey içer misin? <laughs>
<laughs>
Ya kanka siz vallahi bak kanat değiştirme. Bir botta var lan.
Kanka bu adam hepsini kontrol ettiği için daha zor
He, bugünkü bahanen ne kanka?
Gut den Ball geholt.
oluyor.
Jetzt können sie angreifen.
Ne oldu oğlum orada şu an?
Ne?
Gute Aktion vom Torhüter.
Vallahi gol yedik sandım ha.
Kardeşim.
Kaleci değişik tutuyor.
Er geht dazwischen.
En azından tutuyor kanka. Siktir et nasıl tutuyor. Bak of süper.
Vielversprechender Vorstoß. Sie macht zu, hätte gefährlich werden können.
Bizde bak bizde top tamam bizde. Çok güzel. Mami yardır oğlum.
Platz auf Außen.
Aynen kanka aynen. İçeri doğru yavaş yavaş gir.
Ya oğlum bilemedim.
Wichtiges Tackling hier.
Ay ananı sikeyim ya. Hepsini adam yönetiyor, ben ne yapayım?
Ya kanka ne alakası var amına koyayım yani. Bahaneniz de ağzınıza yapıştı ya amına.
Jetzt wäre Platz zum Konter.
Yarrağı yedik biz.
Hepsini adam yönetiyor. <laughs>
Frühe Stören jetzt.
Of.
Vallahi sizde pas denen bir şey yok amına.
Machado.
Bak şöyle isteyeceksin kanka.
Vallahi kanattan kanata çok güzel oluyor yani.
Tamam güzel oluyor da hani.
Er zieht vorbei.
Mertcan al. Amına koyayım ben bu çocuğa niye pas atamıyorum? Aç lan. Vurdum lan ananı sikeyim.
Hereingabe jetzt.
Mertcan vurdun.
Berkcan vur.
Entschlossen geklärt.
Helal. Gol.
Und da
Helal lan sana.
Oo.
klingelt es zum ersten Mal in diesem Spiel.
Helal lan.
Düşünelim.
Yine gitti düşündürdü millet amına.
Uzun zamandır düşünmüyorduk.
Ben ne yapıyorum lan? Gören var mı beni? <laughs> Etrafta döndüm dolaştım.
Bakmadım.
So, da hätten wir also das 1:0.
Mami diyor ki ben içeride değilim niye koysaydınız diyor Mami.
Mal sehen, wie es hier weitergeht.
Niye buna gülmedi Allah'tan Mami.
Ben anlamadım lan
Amada.
Ya
vallahi.
Anlamadım.
ver. Oğlum bomboşum hala.
Ondan gülmedim.
Oğlum niye yukarıdan veriyorsun? Oğlum yerden bomboşum lan.
Ha 50 ataktan 48'ini yukarıdan istediğin için düşünemedim.
Da sehen wir die Tafel. Eine Minute wird nachgespielt. Totti.
Yani 50 kere sikimle 48 kere hamile kal amına koyayım ya.
<laughs>
Gol yedik Mami senin yüzünden.
Da ist der Schuss.
Neyse kaleciyi açıyorum var ya dua
Sichere Parade.
Yedik yedik ya.
edin ha.
Da macht er zu. Starke Aktion.
Oğlum ne oluyor?
Benim yüzümden olduğunu düşünenleri banlayabilirmiş.
Dik dik dik. Dik amına kodumun topunu dik artık yeter.
Pause. Die erste Spielhälfte ist beendet. Wir freuen uns auf den zweiten.
Bizim sahur kaçta ya? Bekleyin beyler bir 30 saniye. Su içeyim. Benim abim oruç tutmuyor. Şey diyor Ramazan Ramazan bir şey içer misin?
<laughs>
Sen niye gülüyor la? Sanki biliyor.
Jetzt geht's weiter. Der Ball rollt in dieser zweiten Hälfte.
<laughs>
<laughs> South Park sessizliği oldu.
Mertcan offside'dasın. Dışarıda top istiyor ya. Çizginin dışına çıkmış.
Top gelirken girecek. Ya bir şey yapacak.
Kanka artık ne olur bir şey yap. Bak ya yine anasının amına attı topu ya.
Ne yaptın? O nasıl?
Oğlum bu az daha zorlasa beni dövecek bu çocuk bugün.
Da bekommt er Unterstützung.
Kanka sikiyorsun çünkü.
Ah, das war dann zu harmlos. Ball ist weg.
Hani bu kadar orantısız iş yapıyorsunuz ki ama. Bak amına koyayım bottan istediği pasa bak adamın ya.
Al al çok konuşma al.
Da gewinnt er den Zweikampf.
Neyse ki gidiyor da. Lan ben ne bileyim bana atacağım. Bana pas mı atıyorsun sen?
<clears throat>
Ben yine köşeye möşeye diken amına koyayım.
Das kommt gut nach hinten.
50 ataktan ikisini atıyorum işte.
Ay 50 atağında sikeyim. Çok iyi.
Of Berkcan.
Wenn es jetzt schnell geht, dann wird es gefährlich.
Hep yapmak istediğim hareketi yaptı amına koyayım.
Süper. Kanka
Aa!
Der Ball ist weg.
Abi sana attım yemin ederim bak.
Aus dieser Konterchance können sie nichts machen.
biliyorum.
Geçmedi.
Yukarı aşağı atacak. Vay amına koydum çocuğu. Bastım bastım botla bastım. İstemem şimdi iste kanka direkt. Faul faul.
Wieder das Foul. Hat er schon gelb in dieser Partie?
İstedim de vermedi.
Devam aldın onu. Yavaş al ama yani.
Ah be.
Hadi be.
Girerken yavaş gir. Faul yapma. Kırmızı kart yiyip amına koy. Maçı bize kolaylaştırma yani.
Biraz zor olsun değil mi?
Bak yine istiyor ya.
Ja, machen Sie gut.
Kankam 3 kişi var
Stürmt früh, da haben sie den Ball.
Topu
amına koyduğumun yerinde.
Topu almaya koşuyorum oğlum. Niye ne istemesi? Dibindeyim ya topun.
Schicker.
Amına koyacağım şimdi bekle.
Adam markaj yapmak için çarpıya basıyorum.
Sie bleiben bei ihrer Linie, lassen sich von diesem knappen Rückstand nicht irritieren.
Batu diyor ki topu isteme.
Kanka üstüne top yazınca.
Abgeblockt.
Pardon o senin form. Botlar da vallahi çok sıkıcı paslaşıyorlar.
Gute Aktion, Ball weiter im Spiel.
Sikeceğim amına koyayım. O top nasıl bana geldi ya?
o nasıl pas?
Yani
Nasıl oldu lan?
Mertcan ha, süper lan.
Jede Menge Platz auf dem Flügel.
Sendeyiz. Mami ortaya yaklaş. Amına koyduğumun çocuğu ya.
Und sie machen nichts aus der Chance. Ball ist weg.
Ya bunu nasıl düşünebildin ama? Hayat.
Biz harbi iyi alıyoruz ha bunlara karşı.
So, und jetzt sind hier noch 30 Minuten zu absolvieren.
Hepsini yönetiyor.
Mal olunca ama istediğin kadar yönetsin. Aşağıdaki boşluğu görüyor musun? Bomboş ama.
Aynen aynen gerizekalı.
Gut dazwischen gegangen.
Aynen. Topu ileri doğru kontrol et. Aynen.
Bak şimdi isteyin aynen. Bak açıktayız.
Machado.
Bot bir şeyler yapsın. Güzel. Amına koyayım bot beni şaşırttı. Pezevenk.
Ball erstmal abgegeben.
Tamam ben savunmaya geliyorum. Sikerim.
Beyler şuradan bir çıkarın topu
Abi
Ver lan.
artık.
adamların hepsi bir anda dalıyor ya.
Evet kanka çok haklısın.
Beynin yanıyor.
Weg ist der Ball.
Alan amını
Neyse oradan çıktı en azından. Bir ferahlama geldi.
Die Young Boys mit Platz auf Außen.
Az siktir.
Ferahlama sanırım.
Torchance. Und den
Ay
Offside yok.
Gol ya.
anan ama ya.
Schuss blockt der Abwehrspieler.
Offside de yok ama.
Der Ball zappelt im Netz. Sie sind zurück in diesem
Şanssız.
Ya siktir git amına koyayım ya.
Spiel.
Souza.
1-1, wieder unentschieden. Der Spielverlauf ist völlig offen.
Bana niye atıyorsun bot şimdi durduk yere ya? Bak amına koyayım.
Ah.
Alakasız bana bir şey atmayın, sikeceğim ananızı vallahi.
Armada. Der Angriff, der Ball läuft gut.
Ben de botları kadrosu bırakacaktım Ahmet dahi.
Durchaus eine Szene, die für Gefahr sorgen könnte. Die Chance hier.
Baksa bu offside, bu offside, offside amına koyayım değil.
Wunderbarer Volley. Ein klasse Tor.
Ya bu ne abi?
Beyler 70 dakika boş oynadık ama şu an var ya.
Aga,
Ben dedim çıkak diye.
2-1, hier ist noch alles drin.
Ya bot senin de ananı sikeceğim ha. Vallahi sikeceğim ananı.
Ben de yakalanacaksın Bill Gates.
Yapay zeka ile yatacağım en sonunda amına.
Und sie verlagern das Spiel auf die andere Seite.
Süper. Orospu çocuğu.
Setzt sich durch.
Vur lan.
So,
hadi be.
Amına koyayım ya.
kein Grund zur Aufregung. Kopfball geht neben das Tor.
Çok iyi ortaydı da. Yukarı atacak. Aynen.
Ananı. Çıktı.
Şu an mecbur yine yukarı oynayacak ya.
Armada. Platz auf dem Flügel für die Young Boys.
Direkt Mami gel adam.
Ball an den langen Pfosten.
Aynen aynen. Amına koyayım.
Ha, o falso alıp gelirse adama yani ne diyeyim ki?
Da ist er da und hat die Flanke.
Yok, vurmadı.
Sehr gut aufgepasst. Sie hat Platz auf Außen. Flanke auf den langen Pfosten.
Helal lan.
Ah, er kann klären.
Vur kanka. Amına koyayım.
Lan beni bir arkaya vuramıyor ya.
Kafa topun yoktur Mami senin büyük ihtimal.
Hiç yok herhalde.
Schicker.
Oğlum adamlar çok güzel. Hızlı hızlı oynuyor.
Da
Yok kanka adamlar
Hepsi kontrollü.
ist er da. Guter Zweikampf.
6 kişi amına koyayım.
Er hat den Ball.
Aynen.
6 kişi. Diğerinde de <laughs> adamlar kendi kontrolü yine.
Ver lan.
9 Minuten sind hier noch zu spielen.
Gidiyorum.
Bot bomboştu ya.
Lan şurada bari zıpla artık ananı.
Der Ball erstmal abgefangen. Sie müssen hier irgendwie den Ausgleich machen.
O orospu çocuğu.
Jetzt vielleicht.
Verdi faulü.
Hadi bak be.
La faulü ver bari. Yok abi avantajı o kadar milisaniye oynatıyor ki hakem.
Schmidt.
Hakemi yumruklamaya gideceğim şimdi.
Schicker.
Bak ya.
Uzatıyorlar.
Jetzt geht es im Prinzip nur noch darum, den Ball nicht mehr herzugeben. Und das machen sie absolut souverän.
Hadi beyler beraberlik ya. Şuna bak son 8 dakikanın
Guter Vorstoß da jetzt.
Alabilirsek
Jetzt können sie es entscheiden.
6'sı defanstayım amına.
Da ist er da und damit weiter nur ein Tor Rückstand. Viel Zeit ist hier nicht mehr auf der Uhr, aber sie bleiben im Spiel.
aslında fazla ileri gidemiyor ki haksız.
Ecke kommt in den 16er. Ball wird rausgespielt, die Chance erstmal vertan.
Mami yardır lan. Geliyoruz ama.
Demezsen geriye.
Da wäre Platz auf Außen.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi?
Güzel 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 güzel. Hemen Mertcan'ı görebiliyorsun.
Ball kommt schön nach innen.
Çok iyi. Mertcan
Da gute
Helal vur Berkcan.
sen de oğlum. Helal lan.
Gelegenheit vielleicht, aber sie
Helal oğlum.
Sen
stehen ihm auf den Füßen.
Kral.
kimsin kaleci oynatıyorsun? Orospunun doğurdu.
Das ist der Ausgleich. Ist es denn zu fassen?
Oh oğlum nasıl geçtim lan ben taç çizgisinden. Gören
Onu
Ha
var mı orayı?
<laughs>
o şey var ya son anda indirdi ya onu otomatik yaptı değil mi?
Das ist doch genau das, was wir sehen wollen.
Ha, o tabii otomatik de yine de iyi.
Ein spannendes, enges Match und jetzt
otomatik güzel.
İyi tabii canım.
haben wir hier auch wieder einen Ausgeglichenen Spielstand.
Hadi beyler şunları sikelim ya.
Ve beraberliğe tavaf tavaf neydi lan o kelime?
Sie verlagern das Spiel auf die andere Seite.
Tavaf değil.
Tamam tamam desen ya.
Tavaf
Vallahi sen
Tamam.
Boş ver.
Da wird die Nachspielzeit
tamam de kanka.
Türkçe devam etsen.
angezeigt.
Bana atar mısın kanka?
Eine Minute gibt's noch oben drauf.
Bir saat bir dakika var. Şurada bir şeyler yapmaya çalışacağım. Süper.
Bir de bana bir de bana.
Yeşil.
Batu Batu.
Atacağım kanka, bekle bekle.
Ya sıçtın Batu.
Vur vur.
Ağzına sıçtın atan ya.
Kanka
Aa,
Tolle Parade, Mushin.
adam senin önünde kapattı seni komple.
Das Spiel ist aus, das war's.
Kanka kapatmadıydı.
Also sind unentschieden.
Al klip aldım ya.
Mertcan kapattı mı kapatmadı mı amına?
Ändert sich hier also nichts mehr. Am Ende kommt hier also doch noch ein Punkt raus.
bence de kendi gitmesi daha iyiydi <laughs> sanki yani.
Sehen wir
Yani niye atmayayım?
Bekleyin.
Direkt bir
Atmamam
Bekleyin.
davranmaya çalıştım valla.
sebebi
Gold wert.
Klip aldım.